Cem Yılmaz, haberim olursa evlenmem. Evlensem haberim olur. Ünlü komedyen Cem Yılmaz, oyuncu Serenay Sarıkaya ile evleneceği yönünde çıkan dedikodulara sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla tiye aldı. Cem Yılmaz'ın Twitter'dan yaptığı paylaşım ise şöyle: Haberim olursa evlenmem. Evlensem haberim olur dedi. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.